Aa, bunlar ne çıktı?
Evet, sen onları bilmiyorsun. Dün açtık. LOL Bigger açtık Buse'cim.
Wow!
Aklıma hemen bir şarkı geldi. Hazır mısınız? Gül ablamız çıldırmış olmalı. Arabesk pop jazz alaturka. Sırtımda yamalı bir hırka. Yırtık pırtık blue jean. Haydi gidelim parka. Neden gülüyorsun? Oh yeah. Gülme.
Şey gibi oldu anne, bana bak.
Oh yeah. Arkadaşlar lütfen YouTube'da bu videoyu bulabilirsiniz. İzleyin ne olur arkadaşlar, şarkı çok güzel. Oh yeah. Aa, ne oldu bu? <laughs> Neden? Oh yeah.
Gidelim parka.
Haydi gidelim parka. Ay çok arkadaşlar, bu da şarkılı bir geyik oldu. Hem de bu karga sesimizle. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Video öncesi kalp, zincirleme kalp tamlaması. Neden bu kalplerin yarısı yok? Haydi bakalım başlayalım arkadaşlarım. Herkese kocaman sevgiler, selamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün LOL Bigger Kombin Challenge yapıyoruz. Ya arkadaşlar.
Böyle toparlanır diyorsun video.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
<laughs>
Arkadaşlar üşenmedik. Bakın Poyraz'la birlikte bu kağıtların içindeki rakamları Poyraz yazdı. Her kategoriye ayrı ayrı kağıtlar hazırladık. En son bebeklerimizi seçeceğiz. Kombin challenge'ımızın yarışmacıları işte bu yeni tanıştığımız lol bebekler. Onlara seçtiğimiz saçlardan takacağız. Buse ile birlikte onlara üçer farklı kombin giydireceğiz. Yani bu videoda toplam altı değişik kombin izleyeceksiniz. Üçer tane yedek saç. Üçer çift pabuç. Tabii ki üç değişik kombin. Umarım pijamalar bana gelmez. Bütün cici kıyafetler bana gelsin ümidiyle. Artık challenge'ımıza başlıyoruz. Biberon da seçeceğiz ve aksesuar da seçeceğiz. Burada yabancı hiçbir malzeme yok arkadaşlarım. Karşımızda duran bütün eşyalar ve bebekler LOL Bigger Surprise'ın içinden çıktı. Hadi Buse'cik başlayalım.
Başlayalım.
Oh yeah. Ay şarkı güzel söylemek isterim. Bu benim gençliğimin şarkısı söylemesi ayıp. Evet şu anda hala genç olabilirim. Evet ama hani çocukluğumun şarkısı desem daha mı?
Sus artık anne. <laughs>
Arabesk pop jazz alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean, haydi gidelim parka. Oh yeah, oh yeah.
Ay bir fazla açılınca susulur hani saygıdan.
Arkadaşlar şarkı çok güzel.
Hadi tamam inşallah <laughs> evet.
Evet, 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 evet. Hadi gidiyoruz.
Senin söylediğin gibi ise.
O zaman hemen bir dikkat sorusu mu ya da e, arkadaşlarımıza gelsin, bu şarkıyı kim söylüyordu?
Hmm. Ben biliyor muyum?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Ay tamam bu.
Yoncacı mi?
Öncelikle LOL kombin için neler seçeceğimize şöyle bir bakalım. Kıyafet, şapka, biberon, gözlük, ayakkabı ve yedek peruk ve içinde saklanmış olan maskeler var. Bunları henüz açmadık arkadaşlar, bilmiyoruz. Birazdan hangimizi çıkarsa açacak ve, ve karşıda da gördüğümüz üzere muhteşem güzel altı birbirinden değişik peruk. Seçecek olduğumuz kombinik malzemeler bunlar. Hadi başlayalım, hadi başlayalım. Bir türlü başlayamayan Gül ablanız. Hadi Buse'cim başlayalım.
elli sıfır gelirse ne olacak?
Listesi yok bebeğim, hadi hadi hadi.
Heh tamam. Tamam.
Evet evet, her şey hazırlanmış. Senin sadece çekmeni bekliyor.
Haydi o zaman başlıyoruz.
Önce yedek peruk ve maskelerimizi seçerek başlayalım.
Tamam ben iki tane seçiyorum. Seçtim.
Neden iki? Üçer tane seçeceğiz. Hepsini. Hepsini hepsini.
Ne?
Evet, hiçbir şey kalmayacak masanın üzerinde.
E, ikişer kombin demiştin ya o yüzden.
Üç olsun. Hangisini beğenirsek en güzel kombini yapmaya çalışıyoruz.
Ha, açıyorum ben.
Evet.
Açtım. Dört.
Sen aç, geri kalan da benimdir zaten.
üç, üç, dört, beş benim.
Aa gitti arkadaşlar, gitti. Punk Boy'un kafası gitti.
Ha ha ha.
üç, dört, beş seninse bir, iki ve altı da benim.
Evet aynen. Aldım bunları kenara.
Tamam. Ve şimdi pabuçlarımı seçiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlı. Eğer pijama gelirse Buse'ye, fakat pijama pandufu ve ev terliği gelmezse eğer iş biraz zor olacak. Tabii aynı şey benim için de geçerli. Hadi bakalım seç. Bu sefer üç tane ben seçeceğim.
Tamam.
Evet. Çünkü en güzel saçları kaptın.
Tamam. Hadi bakalım aç. Bu sefer geri kalanı ben alayım.
Bir nereden başlıyor? Hadi bakalım söyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam.
Alayım dördü. Bir.
<gasps> Wow.
Wow, en güzel çizmeler. Eyvah eyvah. Umarım pijama bana gelmez. Bir tanesi bari gelseydi arkadaşlar. Ev pandufu, terlik hangisi?
Hadi, hadi.
Ve iki numaralı. Hay Allah.
Of ya. Of.
Bir tanesi bile gelmedi arkadaşlar.
Nereden tersi gelmedi?
Ev pandufu, şey, pijama için bunlar. Ya bana bana pijama çıkarsın evet ama şu tamamen ev için bak.
Bunlar pijama için mi? Hayır.
Çorap içinde. Tavşanlı.
O da bence bir çizme. Aglar gibi bir şey olarak da düşünülebilir bence.
Ha, dışarıda da kullanırım diyorsun.
Seninki bu daha zor mesela. Pijamanın altında bu hiç olmaz.
Olmaz evet. Şimdi sırada ne var?
Aksesuarlar.
Şu ana kadar lol kombin için bulduklarım ve bu senin buldukları.
Şimdi sıra aksesuarlarda. Bir sana bir bana. Aldım ben. Bunu da sana verdim. Aç bakalım.
üç, iki.
bir, iki. iki ve üç. Yani hay.
Bir buradan başlıyor.
Ay.
Ya evet evet bu senin işte bir, iki, üç ya.
<laughs> Ha.
Bu senin.
Ay bana üç geldi.
iki de benim. Tamam bir, iki, üç Buse.
Ay buradan başladı.
Evet. Hayır <laughs> başlamıyormuş işte.
<laughs> bir olduğu için üç bu bana geldi arkadaşlar.
Yanlış söylemişim. Evet iki de bu olduğu için her şekilde evet en güzel gözlüğü kaptım arkadaşlar. Hadi gelin koleksiyonumuza yeni parça eklemiş olalım. Devam edelim şimdi sıra saçlarda.
Biberonlarda.
Hadi o zaman biberonlarımızı seçelim. O da çıksın aradan.
Tamam. Aldım. Sana da, sen de al bir tane. Şu bir, bak açmadan söyleyeyim.
Ben de aldım.
bir, iki, üç. Ona göre.
Hangisi, hangisi bir?
Şu bir.
En kokuş çok güzel değil mi?
Evet çok güzel. Aşırı güzel. Hayır aç, a, açtım. iki.
Eyvahlar olsun.
Aa, oo.
Hay Allah. Üç.
Of ya.
Kedi biberonu.
Neyse benim kendimkinden daha güzel. İki tane var, sen seç. Aç bakalım.
Sen de seç.
<laughs> Ne kadar akıllısın anne.
İki. Hangisi iki? Bir dakika şimdi.
Bu iki. Bunu ben aldım.
Evet tamam. Ay en güzel arkadaşlar.
En güzeli bu asıl.
Kamuflaj. Ha işte değil.
Hayır en güzeli bu. Bu son moda arkadaşlar. Son moda. Bu yılın en moda şapkası bu.
Simli hem de.
Simsizi işte anneciğim.
Evet şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sıra saçlarda.
Hadi çok heyecanlıyım.
Üç tane hem de.
Evet şöyle getirelim. Burada seçelim.
Burada birer birer seçiyoruz anneciğim. Hadi. Seçtim.
Seçtim.
Seçtim. <laughs> Ben seç, ben mi seçecektim?
Çiftler çiftler. Oo, hadi bakalım arkadaşlar şu kalan hangisiymiş önce ona başlamak istiyorum. Bekleyin. Ha bir dakika. Bu arada bir nereden başlıyor?
Evet şuradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Şu bu senin beğenmediğini. Bana gıcıklık olsun diye Poyraz'ın yazısı arkadaşlar. Dört numara.
Çok da güzelmiş ya.
Say ve ver. Ya mor işte. Mor topuzlu.
Of çok da güzelmiş.
Alalım.
Al.
Devam.
Sıra bende. Altı. Ya.
Aa, en güzel. Aa, çok seviyorum. Siyah diyoruz biz ona. Benim hemşerime de çok yakışmıştı. Ben açıyorum. Bakalım bana hangi wig gelmiş.
Türkçe konuşalım lütfen.
beş numara. Yeşil paçoz bir saç.
Ha ha ha, hiç beğenmiyorum.
Gel bakalım. Hiç mi beğenmiyorsun?
Çok komik ya. Bu ne?
Aslında güzel, güzel.
Ne saçma bir saç stili bu.
Tamirlik bir işi var. Evet, hiç de saçma değil.
Devam. Benim ikincim. Üç numara. <gasps>
Wow, unicorn saçı kaptın yani.
Harika. Ve son.
Ve son saçım.
İnşallah iki bana gelir. Üç, iki, bir.
Dım dım. Dım dım. Hangisi gelsin istiyorsun? Ha, biliyorsun.
Aa, iki gelsin istiyordum.
İki bana geldi.
Bir geldi.
Ben de bir istiyordum. Pembe her bebeğe yakışıyor çünkü.
Bir şey diyeceğim.
Ve ben bunu yanlış takmışım.
Nasıl olacak?
Göstereceğim şimdi. Zaten kombi yapacağız ya şekerim.
Tamam.
O zaman görürsün. Şimdi büyüsü kaçmasın. Aslında bence böyle de güzel arkadaşlar ama arkadaşlarım uyardılar. Yanlış taktın Gül abla demişler.
Aa.
Canlarım benim, evet, nasıl olacak bilmiyorum ama hadi deneyelim ya.
Yap bakalım.
Böyleymiş.
Ne?
Olur mu hiç böyle? Niye bir...
Aa, evet öyle.
Ama neden bak bir taraf bak bir taraf böyle bir taraf.
Evet.
Bakın arkadaşlar, evet yanlış biliyorsunuz galiba.
Ah, sakin ol anne.
Burası bu şekilde sivri gelmiş. Bir tarafta böyle olmuş. Hani kafamız böyle mi ki? Yani bir kulağımızın bir tanesi böyle içe doğru sivri, bir tanesi de dışa doğru.
Dene.
Mu acaba? Değil. Bakın böyleymiş.
Aa, hayır. Ay, güzel bir saç stili yani.
Böyle.
Evet.
Deli gibi. Hayır, bence böyle arkadaşlar. Ben bunu böyle kullanacağım. Fransız hanımları gibi.
Tamam. Şimdi en heyecanlı yerden bir önceki yerdeyiz arkadaşlar. En heyecanlı yer bebekler.
Evet.
Bebeklerden önce
Peki bebeklerden hangisi gelmesini istiyorsun?
tabii ki de mavi.
Bu çok heyecanlı.
Evet.
Seçtiğimiz ayakkabılara uygun olacak mı? Olmayacak mı? Pijama asla istemiyorum. Hadi seç bakalım.
Yine birer birer seçiyoruz. Ama bak bir, birer birer seçmiyorsun.
Birer birer bak, bir, bir, üçer üçer değil.
Al onu ve hayır bak al onu çık kenara. Ben de aldım. Şimdi al. Tamam. Bak bak ben de almadım ya.
<laughs> Hadi hadi hadi.
İyi, bunu alacağım.
E, tamam hadi bunu alacağım.
Heh, tamam.
Hadi açıyorum. Bir nereden başlıyor?
Bir buradan.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Üç. Aldım üçü.
İki. Bakalım kime gelecek?
Beş.
Aa, pijama.
Beşi aldım. Ay no Allah'ım. Arkadaşlar en güzel kıyafetler karşımda.
Dur, dur bir. Altı.
Wow, süper pijama.
Wow, ben, panduflar bende.
Sabahlık sabahlık. Sabahlık. Ve bu da bu ne? Poyraz bu kaç?
Dört.
Ha, dört.
Bir.
Dört.
Wow.
Onu ay evet ya çok güzelmiş.
Harika.
Ve arkadaşlar bu kadar olur. Bakın. Şapkasıyla elbisesi bana çıktı. Gözlerimiz de çok güzel ve pabuçlarımız da işte. Ben kazandım.
Ben bir kere bana gecelik geldi. Onun altında pandufum var. Bir kere mavinin üzerine mavi şapkam var. Yani bence sorgulamayalım anneciğim.
Tamam. Bebeklerimize geçelim.
Ay çok heyecanlı. Bismillah.
Hadi sen seç hadi. Şu ikisi.
Evet.
Bunları da böyle minnacık bit kadar hazırlamış Poyraz.
Şimdi bir ve iki değil mi?
Evet.
Ay bana iki gelmesi lazım. Şunu aldım.
Poyraz'cığım bu nedir yahu? <laughs> Mercimek tanesi gibi.
iki, iki, iki.
Bir. O zaman açma gerek yok.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunun yerlerini değiştirdim. Aslında böylelerdi. O yüzden o benim.
Tamam mı? Tamam. Hayır öyle bir şey yok.
ama, Ama arkadaşlar, Açar mısın?
arkadaşlar hile var. Hile var. Tamam al al. Zaten dudağın uçu da geçmemiş, alabilirsin.
Bir... Tamam tamam. Evet, Ama benim şansım o.
Hayır hayır. Hayır. öyle bir şey yok. Arkadaşlarım canım arkadaşlarım.
Benim o. Alayım.
Hadi hemen müdahalenizi istiyorum.
Benim şansım
Şimdi öyle diyor veriyoruz. Böyle diyor olmuyor.
Ama Bak seni denedim ben.
İstiyor.
Kabul Bu haksızlığı kabul edecek misin diye seni denedim ben.
Haksızlık var.
Alabilir miyim?
La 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 la. La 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 la.
Alabilir miyim? İstiyorum.
La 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 la. Arabesk pop jazz Alaturka.
<laughs> Tamam. Ay arkadaşlar bayağı güzel bir kombin challenge oldu. Şimdi devam ediyoruz.
Kombinlerimizi bebeklerimize giydirmeden önce yedek saçlarımızın içinden çıkacak olan poşetleri bir açıp görelim. Bunların içinde ne vardı? Salatalık maskesi. Açamıyordum. O ne güzel poşetler. İnsan açmaya kıyamıyor arkadaşlar.
Gerçekten. Aa, Ya.
nasıl? Wow, kedinin yüzü çıktı. Aslında o benim. Benim yüzüme takmalısın onu.
Ya.
Neden? Kedimle birlikte uyumlu olalım diye.
Hadi seninki.
Benimki. Oo. Kuru kafa arkadaşlar. Film gibi değil mi?
Harika.
Evet.
Ya.
Ya çok güzel.
İnanamıyorum.
Aklıma gelen Mer Baby.
Benim de hemen o geldi ve çok tarz.
Bu ne böyle makine gibi?
Robot.
Robotmuş evet, robot maskesi.
Ya benimki çok güzel.
Bakalım hangi kombinler uygulayacağız bunları göreceğiz.
Denizaltı.
Saçlarımızı çıkartalım. Jel saçları koparması çok eğlenceli. Yumuşacık. Ay bu kim? Bunu görünce kim aklınıza geliyor arkadaşlarım?
Tabii ki de
Foxy. Neredesin Foxy? Hemen Foxy'nin kafasını giydirelim mi? Olacak mı? Başlık da yapabiliriz. Evet bunlar şapkaymış arkadaşlar. Hadi giy bakayım Foxy. Evet bunu Foxy'ye hediye ettim. Tam kafasına göre. Hazır havalarda soğukken şapka olarak kullansın. Bazı başlıklar bebeklerin kafasına büyük geliyor.
Bir dakika anneciğim.
Aslında değilmiş bakın. Burası açık arkadaşlar. Buraya üst üste getireceğiz. Ama neyle bağlayacağız? İşte şimdi oldu. Buse'cim.
Efsane ya.
Saçı hatırladın mı?
Şu benim çok hoşuma gitti.
Diğer kötünün kafası. Evet yanılmışım.
Aa, çok tatlı oldu.
Unicorn'un. Çok güzel oldu ve çok uyumlu.
Evet bence de. Ay ben hemen son maskemi de açıyorum. Sen açtın mı son maskeni?
Benim e, son maskem yok. Dün açmıştım çünkü.
Ne?
Evet göstereceğim.
İnanamıyorum. Pop up.
Çok güzel. Benimki de buydu işte.
Ya anne.
Çok güzel değil mi? Dantel gibi.
Benimki, benimki daha efsane.
Son başlıklarımı da çıkartayım ve artık bebeklerimizi giydirmeye başlayalım. İlk kombinlerimiz gerçek saçlı gelecek.
Ben hazırlanmaya gidiyorum.
Wow, Recebiye'nin saçına benzer bir saç modeli.
Miss Punk.
Evet, bir Recebiye modeli daha. Ama çok kocaman. Bebeğimin başına çok büyük geldi. Ama modeli çok güzel. Arkadan toplamış saçını ve önden de kocaman bir rulo yapmış.
Bu da Lüks'ün saçı.
Artık biz de gidiyoruz. İlk kombinimizde birazdan karşınızda olacağız. Evet, ilk kombinlerimiz işte böyle oldu arkadaşlar. Hangisi hangimizin sizce?
Evet, bildiğinizi biliyorum arkadaşlar. Yönlerimizi değiştirmedik. Evet, bu benim.
Arkadaşlar benimki efsane oldu biliyorum. Şu an ilk turda oylarınız benden yana.
Bebeklerimizin isimlerini hala yazmamışsınız arkadaşlar. Sormuştum size. O zaman bebeklerimize kendimiz isim veriyoruz. Benim bebeğimin ismi Zehra.
Benimkinin ismi de Nuri'den türeme Nuriye.
Evet, süper. Siz vermediniz arkadaşlar. Bebeklerimizin isimleri biz koyduk. Çünkü katalogdan çıkmadı.
Anne. Seninki Hayriye olsun.
Hayır, benimki şey neydi?
Zehra.
Zehra, evet.
Tamam. Nuriye ile Zehra.
Yarışıyorlar arkadaşlar. Bu kombinlerin isimleri mi öyle olsun ya da? Her kombine farklı bir isim verelim.
Tamam.
Tamam, çünkü o zaman arkadaşlarımız isimlerine siz karar vereceksiniz. Bebeklerimizin isimleri neymiş? Biliyorsanız ne olur yazın. Evet, ilk kombinimiz böyle oldu arkadaşlarım.
Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, şu anda bu ekranda bir dikkat sorusu var sizin için.
Evet. Evet.
Bakalım o dikkat sorusunu kim fark edip yorumlara yazacak. Şu an ekranda değişik bir şey var.
Evet, kurallara uyduk. Tamamen seçmiş olduğumuz kombinleri bebeklerimizin üzerine giydirdik. Tesadüf o ki ikimiz de gerçekten birbirimize haber vermemiştik. İkimiz de pijama kombini yapmış olduk. Yüzümüze maskelerimizi de taktık. Yalnız benim yanlış olmuş arkadaşlar. Hemen fark ettim. Tabii bu şekilde oy vereceksiniz. Artık işten geçti ama şunu takmam gerekiyordu. Sabaha hazır olsun diye bir güdüleri taksın. Hadi gidiyoruz. İlk kombinimizi gördünüz değil mi? Şimdi ikinci kombinde sıra.
Dikkat sorusunu unutmayın.
Acaba neymiş? Ve işte karşınızda. Buse'cim gözlerini neden açmadın? Görelim şöyle güzel yüzünü. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, benim en iddialı olduğum kombin bu oldu. Cadılar Bayramı maskesiyle harika görünmüyor mu bebeğim? Birazdan maskelerimizi çıkartacağız. Buse'cim senin konuşmana fırsat vermeyeceğim çünkü bebeğim çok güzel oldu. Lütfen birazcık övebilir miyim?
Hayır. Anne.
Övmeme hiç gerek yok. Arkadaşlarım zaten başarılı bir kombini görüyorlar ve iyi butonunda tabii ki bana oy kullanacaklar.
Arkadaşlar bu roundda benim kazanmama ihtimalim yok.
Gerçekten öyle. Arkadaşlar şimdi ne, yani ne yapacağımı bilemiyorum. Bu senin bebeğinin güzelliği karşısında ne kadar kızamık geçirmiş görünse de arkadaşlar nasıl güzel, sanki gerçek yüzü gibi.
Ne? Anne pop-up bu anneciğim.
Çıkar bakalım maskeni. Bakalım bu halimize nasıl görüneceğiz. Arkadaşlar maskeleri defalarca kullanabiliyoruz çünkü kumaştan. Evet, LOL Bigger artık ülkemizde. Bu oyuncağı Türkiye'den aldım. Amerika'dan almadım arkadaşlar. Artık Amerika'dan alışveriş yapmıyoruz. Nasılsa bir gün ülkemize gelecek deyip biraz bekliyorum ve evet, beklediğimize değdi. Saçlarım kenardan iki tane topuz olduğu için şapkamı bu kombinde kullanmadım. Ama Buse bu kombinde şapkada kullanmış ve çok yakışmış. Kime benzettim Buse'cim biliyor musun? Hadise. Neden bilmiyorum.
Aa, olabilir.
Evet. Hadiseye çok benzemiş.
Bence de tip olarak da benziyor zaten.
Benim bebeğim de adeta bir yıldız tilbe.
Ah.
Evet, ikinci kombinlerimiz de böyleydi arkadaşlarım. Beğendiniz mi? Şöyle biraz işimiz zor olacak. Toplam altı kombin izlemiş olacaksınız. Üçü bana ait, üçü de Buse'ye ait. Anket butonunda oylarınızı bekleyen bebeğime şöyle bir bakın ve artık üçüncü kombinlerimiz için gidiyoruz. Ve işte üçüncü kombinlerimiz de böyle oldu arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Benim kombinim muhteşem güzel oldu.
Benimki daha muhteşem güzel oldu.
Şapka saçımıza çok uygun değil ama elbisemi birebir tamamladığı için kombinin bütünlüğünü bozmamak için şöyle kıvırcıkların üzerine kondurdum. İsterse böyle kullanır. Böyle de çok şık oldu. İstersek şapkamızı şöyle kenara indirelim ve işte arkadaşlarımıza gösterelim. Biberonu kullanmadım Buse'cim, gözümüzden kaçmadı.
Hayır, kullandım.
Ne zaman hangi kombinde kullandın hiç dikkat etmemişim.
Aa, aa kullanmadın mı?
Hiç fark etmedim.
Aa.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Senin kombine geçmeden önce ki benim senin kombinlerin arasında en beğenmediğim kombin budur. Bir bekle. Şu güzeller güzeli bebeğimi arkadaşlarıma iyice göstereyim ki iyi butonunu kullanırken akıllarına bir soru işareti kalmasın diye. Arkadaşlar evet siz doğru söylemişsiniz. Peruğum bu şekilde değil, bu şekilde kullanılacakmış. Doğru ama tam olarak böyle değil. Şöyle hafif yandan kullanılacakmış ki değişik böyle yandan bir hava gelsin. Değişik bir saç modeli. Çok beğendim. Bu haliyle daha güzel oldu. Üç farklı şekilde kullanabiliriz. Böyle. Sizin demeniz gibi böyle. Ama ben bu peruğu en çok bu haliyle beğendim. Elbisem, pabuçlarım her şeyle muhteşem görünüyor. Umarım sizler de üçüncü kombinimi beğenmişsinizdir.
Benim de en beğenmediğim kombinim bu oldu arkadaşlar. Bu peruğu kullanmadığım için bunu kullandım ama aslında bence bu peruk daha güzel olacaktı buna.
Bu peruk zaten her kombine çok uyum sağlıyor Buse'cim bak. Bana bile.
Evet gerçekten.
En çirkin bebeği bile güzelleştiren muhteşem güzel bir peruk o.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, tulumla çok da uyumlu olmuş.
Bence de.
Saçımızı değiştirebilir miyiz? Arkadaşlarımızı yanıltmış olmayalım. Evet, oh, hayır olmadı.
<laughs>
Ama bu haliyle daha güzel. Evet, kesinlikle saçtan şapka daha güzel oldu.
Bence de. Hayır hayır bence şöyle.
Evet, jel peruklarımızı henüz denemedik. Challenge'ımızı bu şekliyle sonlandırmış olduk. Buse ile birlikte üçer değişik kombin yaptık. LOL bebeklerimizi aksesuarlarıyla süsledik ve karşınıza geçirdik. İşte şuradaki butonu tıklayıp oylarınızı kullanmak size kaldı. Hepinizin oylarını işte buraya, aşağıya da yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi ne yapalım? Jel peruklarımızı deneyelim.
Benim ilk peruğum bu şekilde.
Onu şu haliyle Armaya benzettim. Kahverengi peruklar sana çok yakışıyor.
Bence de.
Ve işte adeta bonbonu hatırlatan, başka kim hatırlatıyor?
Hoops M V P tabii ki de.
Evet ama nedense bonbon aklıma geldi.
Hayır.
Bonbon böyle değil. Evet, böyle putur putur değil. Foxy'nin saçları gibi mısır patlağı şeklinde. Peruğum da böyle oldu. Bu seninki yine kahverengi saç ve muhteşem güzel.
Bence de kahverengiler bana çok güzel yakışıyor. Üçüncü peruğum Neon Cutie.
Olmadı. Çok komik oldun.
Bence de.
İşte bu. Ay Buse'cim bu haliyle de kime benzedi? Anneanneler babaanneler olur ya. Bone takarlar, süslü boneler.
Evet, süslü bone.
Onlara benzettim bu haliyle de. Ama bu saç modeli bizim Recebiye'nin saç modeli.
Evet, hayır. Miss Punk.
Ha, Miss Punk'a da benziyor, doğru. Ve benim son saçım. Wow. İşte bu modele bayılıyorum.
Lüks.
<gasps> Seninki mi?
Seninki lüks, benimki Sleepy Bones.
Bana hiç daha önce lüks çıkmadığı için Buse'cim. Yani lükse tanışmak bir şerefine bir türlü erişemedim.
Tamam.
O yüzden bilemiyorum.
<laughs> Benimki Sleepy Bones anneciğim. Şu gece var ya hani. E...
Parmak kıza benzemişsin. Sanki bir yaprak kondurmuşsun kafana.
<laughs>
Çok komik ve çok e, masum görünüyorsun.
Evet bence de.
Beğendim.
Bak şimdi bir anda profesör dönüştüm. P H D B B.
Gerçekten yakıştı. Benim son peruğum ise Foxy'de olduğu için almıyoruz. Foxy'ye bere olarak hediye etmiştik. Evet arkadaşlarımız, canım arkadaşlarımız. LOL kombin challenge yaptık. Şapkamızı takarak bitirelim. Evet, vedamız bu şekilde olsun arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum deyip artık videomuzu bitiriyoruz. LOL bebeklerimle birlikte yeni eşya ve aksesuarlarımızla daha çok LOL kombin videoları gelsin istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda paylaşın. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi aşağıda sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın.
Oyun oynayın, çocuk kalın.
Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bekleyin.
Bakın işte şu halleriyle veda ediyormuşuz. Bak bu saçın peruk takmamışlar.
Aa evet.
Biz de diyorduk ki bu şapkaların altına nasıl peruk takılacak? Meğer takılmıyormuş ve jel peruklar ayrı kullanıyormuş. İşte şimdi bir dikkat sorusu geldi. Şimdi arkadaşlarım çok zor bir matematik sorusu olacak bu. Bir bebek kaç değişik saç modeli yaptı ya da yapabilir? Evet, LOL Bigger'ın içinden çıkan sadece saç aksesuarlarıyla şapkada dahil bir bebek toplamda kaç değişik saç modeli yapabilir kendine? Hoşçakalın.
Tekrar hoşçakalın.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlarım.